Numarası var işte alın.
Beklemeyin.
He, doğru.
Canlı yayın.
He, yakın yere, uzak yere göndermeyin.
Alo Bafra Belediyesi.
Ver bana.
Yok, arabayla değil. En yakın yerden alsın. En yakın yerden. Uzak yerden değil.
İsminiz neydi? İsminiz neydi? Besra Hanım.
Abi Kezban Yavaş ismi, telefonu var.
Evet. Ben Bafra Belediye Başkanı Hamit Kılıç.
Oo, öyle ama öyle olmaz.
Şimdi size yardımcı olmak için zaten buradayız.
He, öyle olmaz. O zaman nasıl olur?
İnşallah dışarı çıkmayın, yasağa uyalım. Bu krizi inşallah bu sıkıntıyı en kısa sürede hep beraber atlatacağız.
Sen biz
Desra Hanım, kaç ekmek istiyorsunuz?
şey sizi için arkadaşa veriyorum. Siz adresinizi bırakın.
Tamam.
Biz getirelim ekmeği.
Ben arkadaşlarla göndereceğim.
Tamam.
Bana adresi verebilir misiniz?
Ekmeğin alınacağı yerin adresini verin değil mi abi? Tamam. Al.
Bir saniye. Kızılırmak Mahallesi. Evet.
Evet, dinliyorum beyefendi.
Evet.
Teşekkür ederim, buyurun.
Bir telefon verebilir misiniz bize? Ama ben bunu göremiyorum.
Hı hı.
Söyleyebilirseniz seviniriz.
Hı hı. Hı hı.
Evet. Evet. 23.
Tam adres alabilir miyim?
Esra Hanım'dı değil mi?
Hı hı.
Besra Hanım. Besra Hanım, ben şimdi arkadaşlara hemen yönlendiriyorum. Size 5 ekmeği getirecekler. Afiyet olsun. Sizden ricamız kesinlikle dışarı çıkmayalım. Yasağa uyalım.
Evet.
İnşallah en kısa süre içerisinde en az zayiatla biz bu tehlikeyi atlatacağız.
Evet.
Yasağa ne kadar uyarsak o kadar çabuk bu sıkıntılardan kurtuluruz.
İkinci. Şey yapmadan çekemedim.
Tamam.
Dört ekmekli olan bir tane bıraktım buraya.
Tamam, şey yapmayız.
Evet arkadaşlar, şu adrese
Başka mısın?
evet. Evet arkadaşlar, şu adrese hemen ulaştıralım. Bizim de selamımızı söyleyin.
Tamam başkanım.
Tamam. Hadi kolay gelsin arkadaşlar.
Tamamdır başkanım. Hayırlı günler.